Arkadaşlar merhaba. Bugün size uzun süre kullanılmayan bir e, yani bu ses bombaları için bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu cihazda ben buradan dört tane daha tepede direkt kafa çıkıyor. Buradaki konnektörleri ayırın. Ayırırken de e, eğer ki bilemiyorsanız mesela kalemle şöyle bir çizgi atın üzerinden ki nereden çıkarttığınız belli olsun. O şekilde e, belli olur. Unutmayın diye yerlerini. Şimdi arkadaşlar bu cihaz uzun süre yatmış. Uzun süre yatmış cihazlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu cihazın soketinin sağlam olup olmadığını nasıl anlarsın? Soketiniz sağlamsa eğer. Sağlam değilse zaten soket kırık. Bunlar da kronik tabii ki de hata. Şimdi bakın. Buna taktık. Batarya falan takılı değil arkadaşlar. Bakalım. Evet, bataryamız takılı değil. Bir dakika. Şimdi <clears throat> evet. Bakın arkadaşlar görüyorsun. Bakın batarya takılı olmasa dahi ben bunu takınca bu cihaz açılıp kapanıyorsa bunun soketi sağlamdır. Bunun soketi sağlamsa eğer ölçü aletiniz tabi herkeste olmayabilir. Olanlar için bataryayı şarj edip etmediğini şu şekilde, yani kartının da şarj devresinin sorun olmadığını da hemen şu şekilde kontrol edebiliriz. <clears throat> Ve benim bakın <clears throat> soketleri, yani daha doğrusu soketi kopmuş, e, soketleri parçalanmış, bu olmaz diyenler için bir videom var arkadaşlar. Orada resmen e, biz anakartı sanki iğne iplikle diktik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Bakın buraya voltaj veriyor. Demek ki şarjla alakalı bir sıkıntımız yok. Şimdi bu da içinden çıkan bataryası arkadaşlar. Bataryanın normal değerleri arkadaşlar şöyle olmak zorunda. Yani üç nokta beşin altında olursa o batarya boştur. Şimdi bu bataryaya bakalım. Yani uzun süre şarj etmeniz lazım. Evet, bakın neymiş? üç nokta iki çıkıyor. Şu an bu cihaz zaten çalışmaz. Bunu şimdi üç nokta iki. Bakın ben bunu takıyorum. Şu an bu cihaz şarj, yani bataryayı doldurmaya geçti. Biraz yavaş da olabilir. Tabii şöyle bir ihtimal de var. Ee, bu cihazın bataryası bozuk, bozulmuş da olabilir. Hiç dolmayabilir. Eğer ki dolmazsa, şimdi bakalım üç nokta yirmi dörttü. Bakalım kaç olmuş. Şurada arkadaşlar kağıtlar var. Bunları bir şeyde böyle şase olmasın diye kağıtla örtmüşler. Kalın bir kağıtla. Ben onları hafiften yırttım.
Evet, bakın şimdi üç nokta yirmi altı, yirmi yedi, bakın yirmi sekiz. Farkındaysanız yavaş doluyor. Çünkü uzun süre bu cihaz yatmış. Bak üç bin iki yüz yirmi sekiz. Bakın yirmi dokuz oluyor. Çok yavaş doluyor arkadaşlar. Çünkü uzun süre yatmış makinenin bataryası biraz düşük, yavaş şarj olur arkadaşlar. Bak üç bin iki yüz otuz oldu. Yani yavaş yavaş şarj oluyor ve bu pilin arkadaşlar akım çekmesi çok düşük olur. O yüzden akım çekme cihazınız varsa bu cihazda göremeyebilirsiniz. Yani kaç amper çektiğini göremezsiniz. Bu cihazı arkadaşlar aşağı yukarı bir yarım saat, gerekirse bir saat şarjda tutun. Tabi arkadaşlar bu soketi bozuk olmayan, e, yani şeylerden bahsediyoruz arkadaşlar. Müzik alet, e, ses toplarından ya da işte ses amfilerinden bahsediyorum. Bozuk olmayanlardan bahsediyorum. Bozuk olan da arkadaşlar zaten yapacak bir şey yok. Bozuk olan da ise arkadaşlar soket değişimi videomu ben alta bırakıyorum. Onu muhakkak izleyin arkadaşlar. Yani olmaz, ol, bu, bu cihaz olmaz, yolları kopuk diyenler, bu cihazı soket tutmaz diyenler için birebir arkadaşlar olmaz diye bir şey yok. Sadece, e, uğraşmak gerekir. Çözüm bu. Ve de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi benim bu cihaz normalde benim mesela voltaj makinem var. Ben buna dışarıdan voltaj vererek daha çabuk hızlıca canlandırabilirim. Yani şöyle bir cihazımız. Voltaj makinem şöyle bir şey yani arkadaşlar. Burada uçlarımız var. Ben buradan işte beş volt, dört volt uygulayarak arttan eksiden şöyle e, makinemiz de şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle bir makinemiz var arkadaşlar. Bu makineyle bunu normalde <clears throat> e, şey yapabilirsiniz. Yani şoklayabilirsiniz diyeyim ben size. Yani daha çabuk bir şekilde canlandırabiliriz. Orada benim D C voltaj makinem var. Voltaj makinesiyle daha çabuk tabii ki de canlandırabiliriz. Şimdi bu cihazı arkadaşlar bekleyeceğiz. Şöyle bir bakalım, bir on beş yirmi dakika bekletip ondan sonra tekrardan şarjını ölçeceğiz. Eğer ki bataryamız bozuk değilse bu cihazın bataryası canlanacak arkadaşlar bir süre sonra. Hatta şimdi bakalım. Şimdi, e, hani çekim esnasında kaç olmuş bakalım. Ya ufak ufak gittiği için arkadaşlar hani biraz bekletebilir. Bakın ne olmuş? üç yirmi altı olmuş. Bakın üç yirmi dört civarlarındaydı. üç yirmi altı olmuş. Tabii bu arkadaşlar yavaş yavaş artacak. Ee, cihazınız açıksa arkadaşlar cihazınızı kapalı konuma getirin ki biraz daha hızlı dolsun. Çünkü bu batarya normal şartlarda Eğer bunu bu şekilde dolduramazsanız da tekrardan diyorum, bunu bakın üç yirmi yedi oldu. Olacak, evet oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şu anda arkadaşlar yavaş yavaş şu bataryanın üç elli olduktan sonra cihaz batarya kendini toplayacak. Yani enerji içinde olacak ve cihazın çalışmasını sağlayacak arkadaşlar. Ve mümkünse arkadaşlar cihazımızı kapalı tutalım. Yani açık durmasın. Çünkü enerji oraya ayrıca zaten boşuna gitmesin diye. Bu şekilde arkadaşlar cihazımızı aşağı yukarı bir yarım saat, işte bir saat neyse artık tutalım ki bunun üç elli seviyesine ulaşması için. üç ellinin altındaki bir cihazda batarya hiçbir şekilde aktif olmaz. E şu an benim bakın mesela şarj makinesi takılı. Yani şarj makinesi diyorum. E şey, bendeki mesela şöyle bir cihaz göstereyim ben size. Normalde bakın ben şarjım buradaki telefoncuların hani bazı kullanmayan arkadaşlar hala var. Olmazsa olmaz arkadaşlar bu cihaz. Şu cihazı kullanın. Bakın şu an burada hiçbir şekilde amper çektiğini daha göstermiyor. Çünkü çok düşük bir seviyede, miliamper seviyesinde akım çekiyor. O yüzden göstermez. Ben şu an şurada şarjı takılı ama göstermiyor. Normalde burada e, sıfır altı, işte sıfır iki, sıfır üç diye burada hani çektiği akımı gösterir. E, şu cihazdan da şöyle bir şey bahsedeyim arkadaşlar. Bu cihazın amacı, yani bana kalırsa arkadaşlar teknik servislerinde olmazsa olmaz cihazlarından bir tanesi. Neden? Cihaz arkadaşlar şarja takarsınız. E, bu arada arkadaşlar sohbet mahiyetinde bundan bahsediyorum. E, şimdi arkadaşlar bu cihaz mesela örnek veriyorum. Telefonunuzu şarja taktınız. Örnek. Mesela şunu takalım. Evet, taktık. Bakın şimdi kaç gösteriyor. Şu anda arkadaşlar video çektiğim cihazı şarja bağlayacağım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada şarj ettiğini gösteriyor. bir nokta dört işte. Arkadaşlar bir cihaz E, bunlar için bahsediyorum. Bunlar sıfır altı çeker her zaman. Bir cihaz, telefon. Mesela buradaki bir dört değil de sıfır altı çekseydi arkadaşlar, bu cihaz yani yavaş şarj olacak arkadaşlar. Yavaş şarj olma sorunu var. Sebeplerden bir tanesi, misal veriyorum, şarj soketi olabilir. Ya da e, bazen şarj e, bataryadan olabilir. Ve bunun daha ilerisi de şarj entegresinden çıkabilir. Öyle bir ihtimaller var arkadaşlar. Yani burada mesela soketi oynatırsanız, tamam mı? Soketi yukarı aşağı oynatırsınız. Buradaki eğer ki e, amper gidip geliyorsa demek ki soket kırıktır. Arka ayakları kırıktır. Buradan bulabilirsiniz. E, sıfır altı çekiyorsa dediğim gibi bu şekilde birin üzerinde amper çeken e, telefonlar genelde sağlıklı şarj olan cihazlardır. O yüzden e, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu cihazda arkadaşlar cihazın ne işlem yaptığını aşağı yukarı soketle alakalı ve anakarta kadar yorumlar yapabiliyorsunuz bu cihaz sayesinde arkadaşlar. Çok faydalı bir şey aslında. Bunu da ufaktan bilgisini verdim. Şimdi bu cihazı arkadaşlar bir on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Ondan sonra tekrardan video açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan ölçelim bakalım ne kadar olmuş. Arkadaşlar üç otuz ikiye varmış. üç elliye az kalmış. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu durum sadece soketi sağlam, uzun süre kenarda yatmış ses toplarından bahsediyorum. Bunlar da geçerli arkadaşlar. Soketi kırık olan cihazlarda bakın arkadaşlar, aşağıda bir link bırakacağım. O videoyu arkadaşlar izleyin. Olmayacak bir ses topu yok arkadaşlar. Yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Onu mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar, biraz beklettikten sonra bakalım ne kadar bataryamız dolmuş. Eğer üç ellinin üzerine çıksa arkadaşlar cihazı az olsa çalıştıracak. Evet, daha yeni üç elli olmuş arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar üç elli bir olmuş. Şu an bu cihazı arkadaşlar e, çalıştırması lazım. Yani ışıklarının yanması gerekiyor. Şu an bakın şarjı çektim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Ama tabi üç elli olduğu için çabuk bitecektir. Arkadaşlar uzun süre yatan e, hoparlörlerde geçerli, şarj soketi kırık, bozuk olmayan ve e, başka ne olabilir? Bu tarz e, durumlarda şarj almayınca hemen e, cihazı şarj almıyor, bozuk diye kenara atmayın. Dediğim gibi batarya dışarıdayken soket taktınız ve on off yaptınız. Cihaz çalışıyorsa demek ki cihazın soketi sağlam. Bataryanız uzun süre kullanılmadığı için bataryanız beklemekten dolayı sıfırlan, yani e, voltajı çok düşmüş olabilir. O yüzden biraz beklemeniz gerekebilir.
Konnektörü kırık olanlar için arkadaşlar, şarj soketi bozuk, kırık, yolları kopuk, sağ ayak sol ayak hiçbir şekilde lehimlenecek, lehimlenecek yeri olmayanlar için arkadaşlar bir videomuz var. Nasıl yapılacağını anlattık. Orada paylaştık. Umarım işinize yarayacaktır. Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Olur. Yaparsanız olur arkadaşlar. Videonun altında e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir link daha bırakacağım. Şarj soketleri bozuk cihazları kesinlikle yapılır arkadaşlar. Soketi kırık dahi, yani kırık derken lehimlenecek yeri olmayan, yani ayak tutmayacak yerlere olmasa bile yapacağımız yöntemi size gösterdik. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmayalım. Ee, videonun altında arkadaşlar like değil teşekkürler butonu var. Oradan destek olmayı unutmayalım beyler, bayanlar. Teşekkür ederiz.